Selam arkadaşlar. Bugün karşımızda Jinx ve Karma ikilisi var. Ee, Jungle'da e, Phantom var. Adamlarda Lissandra mid'de, top lane'de de Ryze'ları var. Bizde de Anivia, Elise, e, Talon, Varus var. Ben de her zaman bildiğiniz gibi Thresh oynuyorum.
Ailemdir koleksiyon. Ve ruhlar benim yavrucaklarım.
Bizim matchup'ımız çok zor değil. Hani bu arkadaş Q'larını tutturamadığı sürece hiçbir şey yapamaz. Çok rahat bir oyun oynarız yani. Talon olması aslında çok iyi. Roam'a çıkıp gelip bize eee, yardım edebilir.
Hadi tutun ruhunu. Çekiştirmeyi ben derim.
Vallahi ya var ya. Arkadaşlar bir önceki Briar oyunu beni mahvetti ya gerçekten.
Can çekişirken en sevdiğim makamda şakıyorlar.
Acayip sinirlendirdi, öyle böyle değil. Yani bir adam gitti bir şurada bir kez yakalandı. Sonra gitti burada saçma sapan girdi T F ya. T F yaptık burada. Niye T F yaptık bilmiyorum. Atakan'ı falan her şeyi aldık bir de. Çok garipti ya. Ya bu platin elosu böyle şey elosu gibi ya. Bilinçli, bilinç, bilinçli ve bilinçsiz oyuncuların hepsi e, platin elosunda birikmiş gibi böyle.
Yaşamak eziyettir. Hayatta kalmaksa eziyetin güzelliğini bulmaktır.
Aslında köyü açmayacaktım ama sırf can sıkıntısını at- açtım.
Yolculuk nereye?
Hmm.
Kurtarıcı.
Hmm. Şu an adamlar güzel dürtüyor bu arada. Bakalım.
Son değildim ben. Ben Son uyanış.
Oha. Hmm. O kadar hızlı vurabileceğini düşünmedim ya. Vay anasını. Adam hem de hem flash attı, iki hit attı bir de flash atıp.
Ha, yeniden canlanmanın tatlı sancısı.
Wow. Wow, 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 wow. Acayip tiltim ya. Gerçekten o kadar tiltim ki. Güzel. Tamam, gidelim şimdi.
Ölüm, enfes bir sözcük.
Çok korkak oynadım ya. Aslında Exhaust'u koyup e, Jinx'e girebilirdim. Çok aptalca şeyler yaptım ya. Bir önceki oyundan çok aslında mental down yaşadım arkadaşlar. Ondan böyle oynuyorum ya. Ya şu kostümü giymeye başladığımdan beri hiçbir şey benim için iyi gitmiyor. Kostümün herhalde bir şeyi var.
Başıboş yalnız ruhlar.
<laughs> Şifresi var hocam. O şifreyi çözmeden bitmeyecek bu oyun.
Hepsine bir amaç biçiyorum. Kaybolmuşsun.
Lan ya bak yine E'yi saçma salık bastım ya.
Takımından biri katledildi.
Ah be. Ne, şu an ne dönüyor bilmiyorum ya.
Ölümden kaçılmaz.
Gerçekten dualarla yaşadı ya şerefsiz. Yani Karma sürekli E'yi bastı. Her seferinde basmayı başardı yani şu E'yi e, Lissandra'ya. Ben de Q'yu atamadım falan. Abuk sabuk. Hı. Arkadaş yukarıda şimdi değil mi? Tamam.
İşkence ne sert bir sözcük. Daha güzeli var. Terbiye.
Ya yine öldük ya. Yine öldük. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Yine öldük ya. Keşke. Keşke. Q'yu atamıyorum ya. Yani karma geldi. Karmadan eee, güç alıp şey yapıyor, yaptı adam ya.
Ölüm dönergesi aile
Öldü mü bu arkadaş? Tamam, güzel. Bizim Elise yaradı bunlara da.
O kurnaz tilkiyle zamanında ruhlara beraber yol gösterirdik. Şimdi onlara tekrar doğru yolu göstermeliyim. Rehberliğime ihtiyaç duyanların ne hoş ruh hali.
Şimdi mesela bak ee, Karma'ya karşı mesela şu an oynayamayız. Çok zor. Yani hem ben üç level kaldım. Tam, şu an tam Karma'nın istediği bir e, şeydeyiz. Ee, şekildeyiz.
Ben kimseyi kayırmam.
Bomboş. Yani şu an girsem bile alamayız yani.
Fenerimde herkes huzur bulacak.
Asla alamayız. Öldüm bebeğim, yapma.
Bir ruhun değeri nedir ki?
İşte gördüğünüz gibi. Adam bir <laughs> Q atıyor şu an. Maşallah.
Zalimlik, yaşayanlardan öğrendiğim bir hüner.
Ay.
Ölüm, mevsim ayırmadan çiçek açar.
Ay. Bunlar büyük ihtimal şey oluyor ya. Hmm.
Perişan kayıp ruhlar, hepsi kendilerinden kurtarılmalı.
Sen git gel ya hocam.
Öyle buyurun.
Ay öldük be kız.
Benim sihrim hayatın kaderi.
Hop. Ah tamamdır, hallettik. Ultisini de kullandığımız gibi. Ya şunları vermeseydik harika olurdu ya. Şimdi buna ne çıkacağım ben? Can çalması olan yok. Biz normal demir solarından devam ya.
Dediklerini kimse anlamayacak. İşte bu yüzden hiç vazgeçme.
Oo. Evet, bu saçma sapan oyunun başında yaptıklarımızdan ötürü bir lose kokmaya başladı burası da.
Hayat bir zindan.
Bizim adam öldü. Öldüm bebeğim.
Hayat bir sancı. Ben de tatlı ilacıyım. Yolculuk nereye?
<laughs> Kriz ettim adamı. Güzel. Al. <laughs> Sinir ettim adamı, çok iyi.
Seni küçük haylaz.
Aa, ne oldu?
Sadece korkuyorum.
Güzel.
Beni özleyin. Özlem kalbe.
Güzel. Güzel.
Yaşayanların ölümle burun buruna gelmek diye bir lafı var. Hmm. Samimi ilişkileri ben de severim.
Hmm, bu arkadaş buradan. Şimdi karma ölü.
Rakip seriye bağladı.
Emin misin? Acele etme.
Yani. Oy süper. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Allah.
Umarım yavrularım hasretimden ölmemiştir.
Ulti ölmedi abim. Oh, süper, tamam. Ben adamlarıma yardıma gideyim şimdi.
Beni ilah sanıyorlar. O kadar sıradan değilim.
Sırf şunları alsın diyordum var ya. Kanka ben de o canla base at da ölme.
Ha.
Millet akıllı bize akıl veriyor ya. Şaka gibi var ya.
Kulen yerle bir oldu.
T iki lane'e gidip aynen kanka ben bitirdim lane'i. Karma hiç gelmiyor.
Kim dedi? Ben mi? Ah, bir bilseler.
Sen geleceksin de hey yavrum hey.
Son başlıyor.
Her ruhta bir hayır vardır. O yüzden hepsini toplamalıyım.
Ya yine mi ya yine mi yine mi yine mi yine mi?
Benimsin.
Ya of of. Kastı ya böyle saçma subuk kastı ya şu elemanlar. Oyunun başında yaptığımız şeyler şu an neye mal oluyor ya.
Ölümden kaçınılmaz.
Yeminle adamı Allah koruyor adam ya gerçekten.
En büyük armağanın habercisi.
Vallahi Allah koruyor adamı ya.
Güç deryasına bir damla daha.
Bir ışık Can çekişirken en sevdiğim makamda şakıyorlar. Silin gözyaşınızı. Çok uzağa gitmiyorum.
Lan!
Nefes alın çocuklarım.
Hadi. Günler bizi çağırıyor.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Bu ne abi? Herkes kill peşinde koşturuyor deli gibi.
Yaşamak eziyet. Hayatta kalmaksa eziyetin güzelliğini bulmaktır.
İnanılmaz ötesi. Ben hız hız falan bir şeyler çıkmam lazım ya. Hız veren bir şey yok mu abi ya? Ne yapacağım bilmiyorum ben şu an. Bu eleman kastı zaten. altı kilo var.
Yaşayanlara iblis, ölülere kurtarıcı.
Açıyor.
Heh, onu da aldı. Bunu alsam gelip kesecekler zaten. Ama yapacak bir şey yok.
Son değil. Ben son
Oo. Atmasa mıydım o Q'yu ya? Dım dırırırım dıdıdım dım dım. Zaten her lane'den gitmişiz. Bu oyunda böyle güzel olur. Güzel.
Umarım yavrularım hasretimden ölmemiştir. Ölüm, enfes bir sözcük.
Bu elemandan kaçabilir miyiz ki?
Mücadele beni bekler.
Ya ah ah. Aha.
Yaşarken kahraman. Ama ölünce yavrucaklarım,
Onlar da sup, ben de sup demiş. Ah. Yok ya Allah.
başıboş yalnız ruhlar.
Ya herkese oluyor arkadaşlar. Hepimize olabiliyor böyle saçma sapık şeyler.
Hepsine bir amaç biçiyorum.
Baksana adamın gold'unu bile çaldım ya. Ne yapıyorum mesela ben şu an? Ya bu adam durmaz zaten. Bu adam bir şey, hiçbir şey yapamadı. Bilmiyorum ya. Hata yakalamamız lazım. O da pek olası gözükmüyor yani. Benim nezdimce.
Var mı ölümden?
Alırım bunu zaten. Ha, çok iyi. Tek başına gitti aldı. Hmm. Atakan alıyorlar büyük ihtimal.
İşkence ne sert bir sözcük. Daha Derdine.
Sanırım bazen sabırlı olmayı bilmem gerekiyor ya.
Ölümdür bizi aile yapan.
Dal! Zapt et!
Onu tek düşündü herhalde. Aa süper. Çok iyi. Çok iyi. Aha.
Sırlarımı paylaştıklarım var. Şimdi hepsi benim güvende.
Takımından biri katledildi.
Eve hoş geldin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya hayır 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 hayır.
Rehberliğimi
Hayır. Hayır hayır. Bu arada Ward ya, burada totem neymiş ya? Şaka gibi anasını satayım ya. Hmm. Oyunda tank yok ya. Gerçi onlarda da yok da. Etten tanklar var onlarda da. Şu an en iyisini Anivia yaptı. Belki Anivia'nın sayesinde biraz daha, biraz biraz alabilme şansımız var. Yakalanmasak eğer. Hı hı.
Ha, yeniden canlanmanın tatlı sancısı.
Buradan da ilerleyeceğim. Bu adam kırk üç saniye.
Ben kimseyi kayırmam. Fenerimde herkes huzur.
Takımından biri katledildi.
Hmm, neler oluyor orada?
Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün tekrar devrede. Bir rakip katledildi.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Hmm, çok iyi.
Hiç sanmıyorum.
Güzel bu sefer. Güzel bir sağlam bir Q attık.
Bir ruhun değeri nedir ki?
Ha, alamaz zaten şeyi. Baron çıktı. Şimdi bir baron fight olacak. İşte o zaman belli olacak. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Ay öldük.
Zalimlik, yaşayanlardan öğrendiğim bir hüner.
Kaç belki kurtulursun. Kaçamazsın.
<laughs> Güzel kaçtık yalnız. Komik oldu.
Hayır. Ölüm mevsim ayırmadan
Hmm.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Çok kötü oldu ya. Aa, güzel oynadılar. Alırdık aslında da. Ya şey, talon yoktu ya. Talon olsaydı. Orada bir dörtte dördü vardı. Ee, oyunu mu bitirecekler?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hmm.
Rakip ikiledi.
on beş. Vazgeçtiler herhalde. Aynen. Oyunu bitiremediler. Ejder almaya gidecekler.
Ölümden kaçılmaz.
Hmm. Farmı A P kastığı için çok güzel şeyi var ya. Kalkan basıyor. Maalesef alamıyoruz adamları önce.
Perişan kayıp ruhlar.
Böyle bir yerlerde adamları tek tek yakalamamız lazım.
Kendilerini kurtarır.
Diğer türlü biraz zor. Her yere bir tane ward atacağım. Güzel. Hemen geriye gidelim.
Benim sihrim hayattan
Öldük ha. Oh! Bari biri önüme geçseydi ya. Abi bitti oyun. Maalesef ki. İşte Jinx'i kastırınca böyle oluyor ya. Mesela bak demir soleri kullanmadım ben Elise için, o yüzden öldü aslında. Ya kötü oynuyorum ya. Hala o kadar kötü oynuyorum ki. Neyse elimizden geleni yaptık.